Bu arada din alanındaki çalışmalar da unutulmamıştı. Globalleşen dünyada moda olan Hristiyanlık rüzgarı burada da şiddetini hissettiriyor. Bugün pazar, kiliseleri dolaşıyoruz. Çoğunlukla dışarı atılıyoruz ama Hristiyanlığa özendirici yayınların işe yaradığını gözlemleyecek vaktimiz oluyor. Hristiyan mısınız?
Yok, Müslümanım.
Ha, ama kiliseye geliyorsunuz.
Evet, kiliseye geliyorum.
Ne için?
Dua etmek için. Yani Allah'ımız birdir.
Anladım.
Onun için de ben hem bu kiliseye inanırım hem de bizim mescide.
Anladım.
Mescit camiye. Hem camiye gidirəm, namaz kılıram.
Sizin gibi çok insan var o zaman.
Evet.
Yani sizin gibi böyle hem kiliseye hem camiye giden çok insan var mı?
Onu diyemərəm, ama mən beləyəm. <laughs> Ama var ki, Müsəlman insanlar çoxsu gəlir. Mənim arkadaşlarım var.
Onlar da geliyor.
Bəzilər, hepsi yok, bəziləri geliyor.
Dua etmeye geliyorlar kiliselere.
Dua etmeye, evet.
Peki şöyle bir şeyle karşılaşıyor musunuz? Yani Hristiyan olma, oraya dönme oluyor mu?
Yok, Əsla yok. Bir kere mən çok pis durumda oldum. Məni bir arkadaş yoldan çıxartmak istedi ki, İsa'ya itaat edək.
Ne yaptı?
Bizi bütün bu dünyanı vaxt olacaq ki, xilas eləyən İsa olacaq. Ancaq mən içimdə o his keçmədi.
Uzaktan izleyenler arasında köpürenler vardı. Niye kızıyorsun?
Kime?
Gidip oraya mum yakanlara.
Mən o Rus kilsəsinə gedənlərə çox acığım tutur.
Neden ama yani?
Ona görə ki, bizim dinimiz var, bax odur, öz meçidimiz var, Öz Quranımız var, Quranı Kərim, öz namazımız var.
Evet.
O onun qurban olum, Allah hamınındır. Amma mənim ora dinim deyil, mənim dinim budur bu tərəf.
Yol gösteren az değildi. Dini alanda yol gösterenlerin sayısı oldukça kalabalıktı. Biz en renkli bir tanesini seçtik. O Maksim Maksimov, Yeni Hayat Kilisesi'nin papazı. Kazakistan'da faaliyet gösteren yüzlerce Hristiyan misyonerden biri. Üst katta yarı açık kapıdan aşağıya dolu salona bakıyoruz. Sahnede zıplayıp duran bir Kazak kadın. Salona nasıl misyonerlik yapacaklarını anlatıyor. Maksimov'a bu binanın eğitim faaliyetleri için mi yoksa kilise olarak mı kullanıldığını soruyorum.
The church is not a building.
Kilise bir bina değildir. Toplantı ve vaaz yeridir. Biz neredeysek kilise orasıdır. Burada bir hafta içinde Kazak, Uygur ve Rus kiliseleri ders yapar, vaaz verir, dua eder.
Europe, North Africa, Middle
Rusça Hristiyan yayını yapıyoruz. Bu bir rekor. Kuzey Amerika, Kuzey Afrika, Orta Doğu, Orta Asya.
24 hours a day.
Para nereden geliyor?
Well, mainly
Rus Hristiyanların mali katkısı oluyor.
Ama bu ülkenin büyük çoğunluğu Müslüman.
Really, after Soviet
Hayır, aslında çoğu insan ateist. Sovyetler çöktüğünde böyleydi.
Kurulmuş gibi konuşuyordu. Tüm misyonerlerde görülen ortak özellikti bu. Annesinin Sovyet döneminde yeraltı kilisesinde faaliyet gösterdiğini, babasının ise o dönemde ateist olduğunu anlattı. Şimdi neredeler miydi? Her ikisi de Amerika'ya göçmüştü. Kaliforniya'da bir kilisenin başındaydılar.
Onlar Amerika'ya gitti ama Tanrı bana burada kalmamı söyledi ve ben kaldım ve kendimi İsa'yı öğretmeye adadım.
Kiliseniz Bush'un kilisesine, evangelizme yakın mı?
Tabii çok yakın. Evangelist kiliseyiz.
Salondaki seminere ara verilince yanımızda Maxim, yol göstericilerinin tuttuğu ışıkta yolunu bulmaya çalışanlarla konuşuyoruz. Gördüklerimi, duyduklarımı Kazakistan lideriyle paylaşıyorum. Ne düşündüğünü merak ediyorum. Ülkede her türlü örgüt bir şekilde faaliyette.
Sivil toplum örgütleriyle ilgili yasalar çıkardık. Bu gibi kuruluşların çalışmaları yasalara bağlanmıştır. Yasaların dışına çıkamazlar. Bizim Türk tarihinden gelen geleneklerimiz ve kendimize özgü kültürümüz var. Kabul edeceğimiz ve kabul edemeyeceğimiz şeyler var. Halkımız sağduyuludur ve kötü niyetli kuruluşlarla karşılaşırsa onlara paye vermez. Biz Müslüman bir ülkeyiz. Burada başta misyonerlik faaliyetleri olmak üzere çeşitli propagandalar yapılmaktadır. Son günlerde aşırı akımlarda artış gözlenmektedir. Biz şu anda onları izlemekle yetiniyoruz. Ama daha ileri giderlerse gerekeni yaparız.
Ulusal kahraman İskender Bey Hristiyandı. Bir diğer ulusal kahraman da Rahibe Teresa'ydı. Priştine'de nereye dönsek Rahibe Teresa ile göz göze geliyorduk. Tıpkı Arnavutluk'ta başımıza geldiği gibi Müslüman bildiğimiz bir ülkede Katolik propagandanın ağlarının en ücra köşelere ulaştığını gözlüyorduk. Arnavut aydınlarla Rahibe Teresa'dan söz ediyoruz.
What do you think about
Neden Nene Teresa heykelleri her yerde?
everywhere here?
Çünkü o Arnavutların milli simgesi, iyilik meleği. Tüm dünya onu Arnavut olarak biliyor. Biz de ona sahip çıkıyoruz.
Ama o Üsküp doğumlu ve asıl adı Gonca.
And her name is Gonca.
Meseleyi doğru koyalım. Teresa Ana Üsküp doğumlu bir Arnavut. Kökü Prizren'di. Şiirlerini bile Arnavutça yazacak kadar Arnavut. Barış ödülüne layık görülmüş bir insan. Dünya bizi onunla tanıyor.
Why to choose a Catholic instead of a Muslim?
Neden sizce Katolik bir simge Arnavutlar için uygun bulundu?
History, there are millions of that kind of people.
And there is no Muslim.
Çünkü Nobel ödülü alan bir Müslüman yoktu.
Is it good, Nobel Peace Prize?
Nobel ödülü çok mu önemli?
Everybody knows you about that. If you look at the movies,
Tabii ki çok iyi ve çok önemli. Teresa Ana bizim en iyi tanıtımımız.
it's to be known.
Bu dini sembolün yaşam öyküsüne kısaca değinmeliyiz. Arnavutların ulusal kahramanı Rahibe Teresa, 1910'da Osmanlı İmparatorluğu dağılırken Üsküp'te doğmuştu. Asıl adı Gonca Boyacıoğlu. 17 yaşında Amerikan Loretta Kardeşler Misyoner Teşkilatı tarafından desteklendi, okutuldu. Önce İrlanda'da Katolik eğitimi aldı. Sonra Hindistan İngilizler tarafından paramparça edilirken kendini fakir fukaraya yardıma adadı. 1948'de Vatikan'dan aldığı izinle Kalküta'da Katolik bir cemaat kurdu. Bugün 123 ülkede 610 kuruma sahip cemaate mensup 4000'den fazla rahibe dünya ülkelerinde misyonerlik yapıyor. 1971'de Papa'dan Barış Ödülü aldı, 1979'da Nobel'e layık bulunacaktı. Sonsuz yardımların kaynağı hiç açıklanmadı. Ölümünden 6 yıl sonra Vatikan tarafından Azize ilan edilecekti. Enver Hoca ile Rahibe Teresa ve Vatikan'dan söz etmiştik. Konuyu edebiyata bağlamıştı.
The Catholic
Tartışmalı bir konu var. Kosova Müslüman bir bölge. Buna rağmen her yerde katedraller inşa ediliyor. Rahibe Teresa figürleri itinayla dikiliyor. Sizce Kosova'da Hristiyanlığa karşı uyanan bu büyük sevginin sebebi ne?
I mean, the main soul of our identity is actually nationality or ethnicity.
Bizim kimliğimizin temelinde aslında milliyetçilik var. Ama milli kimliğimizin bir yanını da din oluşturuyor tabii.
At the same time, the double identity is actually our religious identity.
Ve dini kimliğimiz de Müslüman ve Hristiyan toplulukların karışmasıyla meydana gelmiştir.
And our religious identity is actually is composed between Islamic community and Christian.
Bizler kim olduğumuzun farkındayız. Siyasi amaçlar için Müslüman veya Hristiyan olmamıza gerek yok.
How is your relation?
Peki Vatikan'la ilişkileriniz nasıl?
Catholicism, but a little bit of his own identity as a right.
Vatikan bizim edebiyatımıza çok ilgi duyuyor. Çünkü bizim edebiyatımız aslında Hristiyan edebiyatıdır.
Yeah, I mean, he has some problem is always about if you have a
Bu anlamda bize destek veriyorlar.
Fikrim Damka Kosova'da artan Katolik propagandayı şöyle anlatmıştı.
Misyonerlik her alanda devam ediyor. Ama belki bu süreç 10 yıl değil, çok daha uzun bir süreç zarfı içerisinde hesaplanmış durumdadır. Bir Katolik baskısı vardır. O muhakkak o hissediliyor, görülüyor. Katoliklerden bugün bağımsızlığı elde etmek için bu dünyaya ihtiyaç vardır. Bu devletlere ihtiyaç vardır. Başta Vatikan'a ihtiyaç vardır.
Avrupa Birliği'ni de temsil eden şey Vatikan diyorsun.
Evet, muhakkak bu anlamda.
Birol Urcan da aynı fikirdeydi.
Mesela hatırlıyorsunuz, Cumhurbaşkanı Rugova'nın birkaç tane Papa ile görüşmesi falan vardı. Ona göre Batı Kosova'ya ancak şey olarak yardım eder durumu vardı. Ancak Kosova Avrupalı onların, evet yani ve onların bir parçası olarak gözükürse o zaman yardım eder ve Müslümanlığın az çok zararını görürüz.